Sinan,
Buyurun.
bir daha kızımla görüşmeyeceksin.
Neden?
Nedenini sen bulacaksın. Kalbini kırmadan bir açıklama yapacaksın Zeynep'e.
Ben bilmeden yanlış bir şey mi yaptım?
Doğru olan bu. Bir daha seni onun yanında, yöresinde görmeyeceğim. Telefonuna sesin, mesajın düşerse seni bu dünyadan silerim. Yaşayacak bir toprak parçası bile bulamazsın. Şimdi yok ol.
Efendim, Samim sizinle görüşmek istiyor. Gelmiş kapıda bekliyor.
Çalışma odama aldım. Benimle her buluştuğunda ömrün biraz daha kısalıyor Samim. Ne bu acele?
Ben kendimden geçtim Kurt Bey. Yeğenimi yaşatmaya çalışıyorum. Ama yeğenim bana yardımcı olmuyor.
Yeğeninden alamadığın yardımı benden mi alacaksın yani?
Mecbur kaldım. Ne de olsa seninle hukukumuz çok özel. <clears throat> Biliyorsun yeğenim yine bir hata yaptı. Ali kalemini kırdı. Aklı ermiyor. Yaşayan bir ölü ama haberi yok.
Biliyorum Samim, biliyorum. Bu onun son hatası olacak. Onu da biliyorum.
Yaşaması için ona son bir şans daha ver Kurt Bey. Beni çaresiz bırakma. Biliyorsun, çaresiz insanlar her şeyi yapabilirler.
Ha.
Yeğenime yardım etmezsen Erniko'yla ilişkini Ali öğrenir diyorsun. Yani beni tehdit ediyorsun.
Çaresizlik adama her şeyi yaptırır.
O bilgi bir kez hayatınızı kurtardı. Bu kez eceliniz olur. Şimdi çık buradan. Bu sözleri söylememiş ol.
Daha en önemli kozumu masaya koymadım Kurt Bey.
Neden bahsediyorsun sen?
Ali ile pilotun kardeş olduğunu öğrendim. Pilot ve Ali'nin kavuşmasına senin engel olduğunu da öğrendim. Bizim kalemimizi kırarsan Ali ve pilot kardeş olduğunu öğrenir. Kırılan sadece bizim kalemimiz olmaz Kurt Bey.
Tamam Samim. Sen sana nefes aldıran sırrınla yaşamaya devam et. Ben yapacaklarıma bakayım. Bunun bütün irtibatlarını öğren. Hiçbir faninin bilmemesi gerektiği kadar çok şey biliyor. Ölecek. Ölecek.
Bu sefer yemedi. Kurt Bey ölüm fermanımızı çıkardı. Sadece vakit kazanmak için bize yem attı. Tek çaremiz Ali. Bana Ali'nin telefon numarasını bulun. Ben ona kardeşini vereyim. O da bana yeğenimi versin. Kurt Bey'in kellesini de alabilirse bu mesele burada kapanmış olur.